Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Öncelikle inanılmaz güzel olmuşsun. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorsun değil. Beraber gidiyoruz. Kıyafetlerin hazır. Üstünü bir değiş. Çıkalım.
Sen sevdin bu evlilik işini. Karım olmak hoşuna gitti ha?
Burada devletin bekası söz konusu. O yüzden bir an önce Ender Bey'in bahsettiği bilgiye ulaşmamız lazım.
Annem.
Gözümün içine baka baka beni aptal yerine koydun. Bu iş olmaz Korkut. Duydun mu beni?
Kurbağa ile akrebin hikayesini bilir misiniz? Şöyle cevap veriyor akrep. Benim doğam bu. Ben kötülük yaparım diyor. Şimdi sizin acilen ölmeniz lazım. Acilen.
Annenin kapsülün yerini bilme ihtimali
düşük biliyorum ama şansımızı denemiş oluruz. Bak kim geldi anne.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.